Arkadaşlar günaydın. Şaka gibi bir sabah. Ben 2 saat önce uyudum. Yani toplasan 1,5-2 saat maksimum uyumuşumdur. Ve hiç hoş değil yani. Neyse şimdi hazırlanacağız mecburen. İyi böyle. Gidiyoruz.
Günaydın.
Ya çok güzelmiş bu.
Arkadaşlar aynı sınıftayız. Aynı sınıftayız. Gözüm baltalar yapmış. Çantanın rengi çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Lan sen kameran mı var?
Evet.
Yasemin.
Ay, bir şey olmaz, silin.
Bir şey olmaz abi. Kanka ben kimlerden kimlerden ne var? Çok sakat bir iş yapıyorsun.
Bence durur. Durabileceğine inanıyorum. Çekiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bence Dora söyleyelim, hepimize kahve alsın.
<laughs> Bence de.
Bak Deniz'e ben iddiayı söylemedim. Yalnız kameralar çekiyor. Ayıp oluyor.
Kıskandım ha. Ya söyledi ya.
Bence de var.
Gerçekten bence bir problem var.
O gün de 3 kere işemiştim.
Ama acıyor acıyor.
Abi siz hepiniz nasıl aynı sınıftasınız?
Kanka çok.
Kanka valla.
Sen map değil. Bir şey diyeceğim.
Evet ama.
Biz hayatım boyunca
Ne var? Bu doğum günü hediyesine dahil mi?
Oğlum bu arada istediğin herhangi
bak bak. Hola.
Oğlum
zengin olmayı falan.
Ne diyorsun lan?
Hola.
Is this... Abi çok tatlı kamera bu arada.
Bayağı tatlı yani.
Hoş. Kendini çek zaten.
İşini de ver. Aa bu ne?
Kamera
I feel like something could be going on.
Ağlıyor. Geçen seneki ben gibi.
Ay kanka o kıza ne yaptı? O kıza ne yaptılar biliyor musun? Kanka bir tane yaşlı bir kadın vardı ya, şey yapıyordu. Konuşma yaptı. 75 mezunu. O kadın yanında oturuyordu. Sonra kadın şey yaptı böyle. Gülümsesene yaptı böyle kameraya. Ondan mı ağlıyor?
Aa, ondan mı ağlıyor kanka? Ondan mı ağlıyor?
Kanka yanına gidip sarılalım mı?
Sarıl sen. Kim? Benle langırt oynamak ister misiniz? Ben Fethiye ablayı görmek istiyorum.
Yemek. Kanka gerçekten bir sıkıntı var. YouTube people'ları sana size de söylüyorum. Ne? Yardım edin yani. Neyse hadi gidelim ya.
Kanka bir şey diyeceğim, bana da aynısı. Ben dün 3 kere şiş yaptım uyumadan. Normal Ben de 3 kere yaptım.
değil. Heyecanlandım. Allah'ın hakkı 3'tür falan.
Hadi git ilerleyelim.
Kanka çok enerji var içimde.
Kanka elimde kamerayla hafif utanıyorum bu arada. Çok hafifinden bir utanıyorum. Ay.
Geçen senenin başında bizi...
Azra bak.
Bu ne? Su. Sana demişler ya, sen aradığında koordinatör herhalde randomizer'da yapıyoruz bilmem ne falan.
Evet. Evet.
Dikkate alıyorlar bu arada bence.
Bence
Alabilir.
Mailleri falan. Bak dik tutuyorsun, sinirlenecek.
Kesin alıyorlar bu arada.
hayır, yatay çekiyorum.
Merhaba.
Ha.
Senin gibi dandik değil oğlum. Şey ekipmanları var, profesyonel drone kamerası falan. Evet. Nereye ne çeksem bilemedim. Nevan Gamzesi'ni çekeceğim.
Beni çek.
Bak gülümse. Evet şimdi okul kartlarımız açık mı değil mi?
Kanka ne yapabilirsin biliyor musun? Bak böyle çekiyorsun ya.
Evet. Sen çek amına koyayım.
Böyle altı
Aa. Beğendim ben bunu ya. Tamam. Şimdi okul kartlarımız açık mı bilmiyoruz.
açıktır.
İnşallah açıktır. Kayıp mı? Bulamadın mı dün?
Bulamadım.
Evet.
Guys görüşürüz. Evet.
Baby Tiger'lar hoş geldin.
Hoş gelmişsiniz.
Açım.
Ne gülüyorsun lan? Arkadaşlar ben biraz utanıyorum bu arada ya.
Yani neyini?
Evet.
Ama onunla ödeyemiyorum. Oradan yüklemen lazım.
Okul kartına para yüklemen gerekiyor.
Ne güzel geldi.
Gezintiye mi çıksak? Hadi tura çıkalım. Hadi. Hadi tura çıkalım. Ders programı geldi.
Aa, kanka çok korkuyorum.
Oh.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Şimdi
Ama ne? Guys.
Şu pet şişeyi eline al.
IB toplantımızdan çıktık. Derse gideceğiz. Hayırlısı artık. Evet arkadaşlar. <laughs> Vlog.
House of B'ye geldik. Çok kötü bir şey.
House of B'ye gel, benim gözükmüyor. Neyse kendim çekeyim. <laughs> Hızlı bir House of B'ye geldik. Yemek söyledik. Şu an patates geldi. Benim çok uykum var. Arkadaşlar yemek geldi.
Ay üstüme döktü.
Üstüme dokuldu.
Arda yok ya. Aynısını.
Limonata söylerken aklıma geldi. O zaman bir.
Başlat diyorum, başlat diyorum.
Başladı. Aa, Arda beni aramış.
Başlatmıyorsun.
Seni mi aradı acaba sonra? Annem de beni aramış. Abi herkes beni aramış. Biri daha aramış. Ha yok, aramış.
Ben mi büyütüyorum bunu? Komik değil miydi?
Hayır. Karnım pat. Annem duymamış seni. Hadi gidelim.
Yemeklerimizi yedik. Refill aldı Beliz'de su.
Limonatayı mı çekiyorsun?
Heh.
Ha yok, onların hepsi aynı.
Evet.
Onların
Niye bakıyorsun öyle? Yani garip garip bakıyor bana karşıdan. Bir şey de anlamadım. Niye öyle bakıyorsa. Bakın.
aynen.
Bak garip sıfata bak. Bana şey yapıyor. Hayır.
Aa olabilir.
Garip tip demiyorum ama bir garip. Sınıfımız güzel. Keyifli.
Evet.
13 kız 5 erkek. Genelde erkek.
Ben ne kadar
Yani gerçekten Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'ne dönüş yapıyoruz.
Tamam anne git ama çok korkarsın. Vallahi korkarsın anne kork.
Yok ya, annen korkmaz bence.
Vallahi korkutucu.
Çok korkar.
Kameraya selam ver.
Oynamıyorduk ki.
Fanların seni izliyor.
Oha, bu videoya falan çekebiliyor mu?
Evet. Olayı o.
Vay, eski kamerada böyle bir özellik yoktu. Ben o yüzden şaşırdım.
Yani farklı okazyonlara özel farklı kameralar.
Ya okazyon mu? Iy ya. Ih.
Okazyon ne lan? Aa.
Okazyon, occasion diyecekti de okazyon dedi.
Okazyon. Oh.
Ha, durum yerine okazyon ha.
Türkçeleştir. <laughs> Türkçeleştirmek istedim.
Aa, şu bina güzelmiş.
Evet.
Yine başladık abi.
Ben geçtiğimizde
Abi ama
Yine başladık.
başlıyoruz.
Ne o ne demek?
Bak.
Ama bir şey diyeceğim. Bu sokak çok iyi arkadaşlar.
Yağmur'un apartman söylüyor.
Evet.
Sokağın binaları çok iyi.
Tamam, devam edersek.
Devam edecek olursak.
Okazyon.
Kanka bu şey sokak mı? Şu kocaman yanında teras falan olan
Okazyon.
Ya ben o eve geçen geç.
onlar mı?
Crucial'a da krusyal mi falan mı?
Google'lendi. Ne?
Bazı crucial'a mesela krusyal olaylar falan.
Okazyon deniyor bu arada. Yani doğru olmasa bile deniyor.
Abi saçmalık ama yani okazyon ne demek? Bu empoze gibi bir şey, ben nefret ederim yani.
Tamam ya. Empoze var o arada öyle.
Onu söylüyorlar da çok çirkin.
Empoze Türkçe yani.
Hayır lan, impozdan geliyor işte.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Yapma ya. Ben görmedim bile. Bunun gözleri çok güzel. Bak burada da var bir tane.
Bakayım. Oha, asıl bununkinin daha güzel.
Birinizin karbon kopyası gibi giyinmişsiniz. Etekler de falan da aynı. Oha.
Kanka aynı değil.
Suyla ne aynı giymiş ya.
Bizimkiler daha çok benziyor.
Biz daha çok benziyoruz.
Onunki pileli.
Neyle?
Pile.
Pile pile.
Hayat gülünce daha güzel.
Ve çok güzel.
Ben de siyahlar içinde o zizelerin canını almaya gelmişim gibi.
La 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 la. La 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 la.
Angels and Demons filmi geldi aklıma. İzledin mi Angels and Demons?
Neymiş?
Angels and Demons çok güzel bir film.
Kanka ben geçen şey izledim ya.
Bu arada sahile iniyoruz guys.
Good Will Hunting'i ilk kez izledim.
O çok güzel bir
Esaretin Bedeli.
Hayır.
film.
Good Will Hunting başka.
Her şey Leonardo DiCaprio'nun.
Hayır. Ben sallıyorum şu anda.
Şey ya.
Hayır kral.
Bir de Spence Confidential diye bir film.
Vuracağım şimdi.
Hayır, Brad Pitt gibi yaşlanabilen bir tek Brad Pitt var zaten.
Bir de Kıvanç Tatlıtuğ var işte, o da Türk'ü.
Ha evet, o da çok iyi.
Ha.
Yaşlandı.
Kıvanç Tatlıtuğ bence yaşlandıkça yakışıklılandı.
Yalnız kanka Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi çok tarz bir kadın.
Kıvanç'ın o bu arada Adana kanka Adana tripleri falan bitiriyor beni.
Abi size bir şey anlatabilir miyim? Neva lütfen bunu videoya çek. Bak anlatıyorum.
Zaten Kıvancı karısı giydiriyormuş. O kadın moda tasarımcısı mı ne öyle.
Evet annem anlatıyorum, dinliyor musunuz?
Evet.
Ben Derin Su'ya dedim ki, Derin dedim. Şey dedim hani Kaan iyi, çok tatlı bir insandır. Bence kesin arkadaş olun siz, anlaşırsınız dedim. Hayat da dedi ki ya dedi Yağmur dedi bizim dedi Kaan'la dedi ilk tanışmamız drama dersindeydi dedi. Ve dedi Kaan bana dedi ki dedi şey sordu bana dedi.
Bekle nasıl baktın?
Hiç dedi hapise şey tutuklandı mı diye sordu dedi. Kalmış bir şey söyleyememiş. Kaan da şey demiş böyle. Aa demiş. Bir nezarette bile mi gece geçirmedim falan yapmış böyle.
Abi Kaan'ın bunu sorduğuna inanamıyorum bu arada. Hiç Kaan'lık değilmiş gibi geliyor.
Ben de inanıyorum. <laughs>
Abi Spider-Man çantası var.
So cute.
Adana dede.
Çok
Bu arada
Abi çocuğunu hasta.
garip ya.
Adana'dan bahsederken.
Niye kendini?
Ha evet.
Ha.
Bugün de şakacısın.
Kim?
Sen.
Ben Kadir Hoca bugün gelir mi?
Yalnız snap attı. Ha, bacım, gül yüzlü bacım.
Bacım, bacım. Arkadaşlar.
Bacım, bacım.
Abi matematik işim yeni gelmiş.
Çok ayıp konuşmalar dönüyor arkadaşlar.
Bunu YouTube'a açacaksan bip yani bu arada.
Benim hiç tasvir etmediğim şey.
Bu YouTube'a gidecek mi?
Evet.
Şey soracağım.
Evet.
Bip.
Bir tane şundan alsak.
Koyacağım herhalde bip.
Evet güzeldi, güzel olurdu.
Anam babam izliyor. Çekerim abi.
Yağmur'un emeklilik hayatındaki yaşayacağı mekan bak şu evlerden biri bak. Şöyle adaya madaya gider. Her gün denize karşı çayını içer, oturur.
Beni yaşlı yap.
Yağmur zaten yaşlı. Oo. Şimdi buraya bir tag life efekti koysana bana hani böyle sigara falan.
<laughs> Arda bu arada 9.
Koydun.
sınıf vlogunda yaptığım Fenerbahçe editini <laughs> beğendin mi?
Arda Turan editi çok güzeldi. Yok Arda Turan.
Aa, o VSC'deydi, değil mi?
Hayır ya.
Hayır bana yaptın.
Evet. Evet, VSC vlogunda.
Temu'dan alınmış. Bir.
<laughs>
Reklam değildir.
İstanbul'u görmek için köyden gelenler var.
Mesela
Bu denizli <laughs> mesela sen.
Bir de mesela diye soruyor ya.
kanka ya.
Utanmadan. Annem oldu. Efendim. Anne şimdi bir tane canım ya, inanılmaz acı.
Çay içeceğiz. Şu an Arda ekmekle ise benziyor.
Sen anlat. Ama devam et Sibel hocam. Evet.
Ondan sonra
Kesiyorum.
Köfte ekmeğimin tadı bozuldu.
ay Allah'ım ben de.